Kadınlar Dünya Şampiyonası'na hazırlık, birinci etap hazırlık kampını yapıyoruz. Tabii ayın 14'ü ile 30'u arası burada kampımız devam etmekte. 2 gün sonra kampımız bitiyor ve 5 gün ara vereceğiz. 5 gün ara sonrası İzmir veya yine Kastamonu olabilir. Yani ikili farklı ülkelerle birlikte kamp yapmayı planlıyoruz. Tabii şimdi bayanlarımız iki grup halinde şu anda çalışma yapıyor. Bizim burada 19 sporcu, 3 antrenör, bir de kazak antrenörlerle 4 antrenör görev yapıyoruz. Burada takımın çoğu burada. Bir kısmı da Erzurum'da kamp yapıyor. İlerleyen zamanda hepsi bir araya gelecek. Birlikte kampımızı devam ettireceğiz. Hedefimiz dünya şampiyonasında ülkemize güzel başarılar kazandırmak. Amacımız bu.